Evet, Çıldır Gölü gene güzelliğini sergilemeye başladı. Karşımızda zaten Kısır Dağı, karla kaplı. Alt tarafında Çıldır Gölü'nün bu güzelliği sergilemesi artı Çıldır Gölü'nün bir özelliği daha var. Ee, Çıldıran Göl. Bu e, hem de Kükreyen Göl olarak çıkar. Güzel de bir ses veriyor. Onu dinleyenler zaten akşam e, saat yedi sekizde gece geldiği zaman bu güzelliğin içinde bir de bir uğultu, bir de bir ses, böyle nostalji bir şey çıkar. Biz bunları burada gördük. Bunlara tanık olduk. Gelenlerin buna tanık olması için biz de onları bekliyoruz. Getir getir şimdi.
beş santim on santim vardır ya.
Can. Can.
Ben şunu görüyorum. Siz onu mu diyorsunuz?
Ha burada da var, bravo.
Aynen aynen o.
Bu daha
Turlar iner. Onların içinde kap buraya kadar getir.
Kapıyı gösteriyor yorum.
Abi yani o, odur.
orada tam bak.
Ya bu demin bir çekim yap yanıma geldi çıt etti <laughs> kaçtı. Diyor Yener abi. Diyorum çocuklar diyor ki Yener abi bizde problem Ufuk'ta. Evet.
Tam oldu mu orası?
Ufuk görüyor musun? Bir tane kayacağım.
Normalde turist olarak çok ilgi çeken bir bölge burası tabi. yüz yirmi dört kilometre kare bir alana sahip. E, ama tabi pandemi dolayısıyla e, seyahat yasakları, seyahat kısıtlamaları, sosyal mesafe bunlar göz önüne alındığında bu yıl turist alamasa da fotoğraflardan, en azından videolardan görülmeye değecek ve o anı belki bir nebze olsun yaşamak için izlemeli, herkesin izlemesini tavsiye ederim. Böyle bir güzellik.
Kar yağdı. Beyaz gelinliğini giydi.
Çıldır Gölü ile ilgili
Karşımızda Kısır'ın dağı. Ve buradaki buz cam gibi. Pırıl pırıl. Altta balıklar görünüyor. Akvaryum gibi.
Dur abi bir dakika. Gireyim mi? Çıldır Gölü şu an geçen sene bu zamanlar böyle buz tuttuğu zaman büyük bir
Çok sağ ol. Teşekkür ederim. Çok sağ olasın.
Evet.
ama şu an hiç kimse bunu göremiyor. Sadece biz görebiliyoruz.
Muhtemelen gelecek ya, getir. Getir getir. Getir getir erken gel.
Tamam dur.
Tamam atarım, hallederiz. Olgun işlerimiz.
Nereden da gidip orada bir yerde oturacağız.
E tabii canım. Burada hayır, bir de kapalı burası.
Hayır.